Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin çekimleri sırasında paylaştığı özel kamera arkası set görüntülerinden yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.